Şu anda bu sayı çok az durumda. Aşılanmayanların sayısının %1-2'nin altında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta bu ölüm rakamlarımıza da yansıdı. Biliyorsunuz ki ayda ortalama 29 meslektaşımızı kaybediyorduk ve 435 meslektaşımızı pandemi sürecinde kaybetmiştik. Ama son 4 aydır bu ölüm rakamı toplam olarak 26'dır. Bunların 11'i hekim, sağlık çalışanlarında 26 ölüm, 11 hekim. Bu da aşılama çalışmalarının başarılı olduğunu ve hekimlerin de çoğunun aşılandığını bizlere ifade ediyor. Çünkü vefat eden meslektaşlarımız da ya aşılarını değişik hastalıklar nedeniyle yaptıramayanlar ya da bir şekilde randevusunu henüz de oluşturamayan iş yoğunluğu nedeniyle meslektaşlarımızdı. Sağlık çalışanlarının da aşı şu anda başarılı olarak tamamlanmış sayabiliriz. Kliniklerde biliyorsunuz ki Covid-19'da çalışan gerek enfeksiyon hastalıkları, gerek yoğun bakım, acil servis, göğüs hastalıkları servisleri gibi alanlarda yük çok fazla. Bunun dışında asemptomatik olan ve bir şekilde tespit edilememiş ama bulaştırıcılığı olan diğer kliniklere başvuran hastalar nedeniyle de diğer alanlarda çalışan hekimler ve sağlık çalışanlar da risk altında ve bu çok önemli bir yük. Hatta bu gelişen varyantlar nedeniyle biz şunu da söylüyoruz. Aşılama hızının yavaş olması varyantların artmasına neden oluyor. Varyantların artması da aşıların etkinliğini zaman içinde değiştirebileceği için bu tekrar sağlık çalışanlarına bir hastalık ve ölüm olarak dönecektir. Ve halen maalesef meslek hastalığı olarak kabul edilmiş değildir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Meslek hastalığı kabul edilmesini defalarca talep ettik. Bu talebimiz devam etmektedir. Aşı karşıtlığını ve aşı tedirginliğini birbirinden ayıracağız öncelikle. Aşı karşıtlığı özellikle hiçbir şekilde aşı yaptırmayı düşünmeyen bireyleri ifade ediyor ve çocukluk dönemindeki rutin aşı programlarına bile karşılar. İşte bir takım kirli bilgiyle medyadan ya da bir yanlış bilgi, infodemi dediğimiz yanlış bilgi yayılması nedeniyle bu konuda tereddütü olan aileler aşılarını çocuklarına yaptırmıyor. Bu Türkiye'deki 2019 yılı rakamlarıyla 28 bin aileyi ifade ediyor. 28 bin aile çocuklarına aşı yaptırmadı. Ancak 2020 verileri elimizde henüz yok. Çünkü Mart ayında yayınlanması gereken sağlık istatistikleri halen Ağustos ayı geçmiş olmasına rağmen yayınlanmadı. O verilerden göreceğiz. Aşı tedirginliği veya aşı tedirginliği yaratacak söylemlere gelince, çünkü aşı karşıtlığı ifade edilen kişiler bile biz aşıya karşı değiliz, aşının dayatmasına karşıyız diye bir savunma üretiyorlar ama sonuçta bunun yarattığı tedirginlikle de milyonlarca insanın ölümüne, on milyonlarca insan hastalığına neden olan bu pandeminin yayılmasına neden oluyor bu söylemleri verenler. Bunların bir kısmı maalesef Meslektaşlarımızdır. Ki o meslektaşlarımızın eğer tasnifine bakarsak niçin, kim bu söylemi niçin veriyor, perde arkasını kontrol etmek gerekiyor. İncelediğimizde alternatif tıpla genellikle uğraştıklarını görüyoruz. İşte bitkisel ilaçlar, kürler sattıklarını ya da bir takım kitap kazancı peşinde olduklarını ya da buradan elde edecekleri tanınırlık veya popüler olma medya önünde böyle bir arzuyla yaptıklarını görüyoruz. Bir grubu da şöyle ifade etmek gerekiyor. Aşı karşıtlığı ya da aşı tedirginliğini arttıran söylem veren bilim insanlarını bilgi eksikliğinden bunu yapıyorlar. Çünkü 20 yıl önce mezun olmuşlar, 25 yıl önce mezun olmuşlar ve kendi alanları olmadığı için de bu alanda kendilerini güncellememişler. Halbuki çevrelerindeki meslektaşlarına sorabilirlerdi. En azından bu alanda uzmanlaşmış kişilere sorarak gerçek bilgiyi elde edebilirlerdi. Bu bilgiyi toplumla yanlış bilgiyi paylaşmadan önce. Moleküler teknolojiler, in silico teknolojiler, yani bir biyolojik modellemenin bilgisayarda bugün yapay zekada artık modellenerek çok çabuk molekül, hedef moleküllerin belirlenmesi, ilaç ve aşı geliştirilmesi mümkün. Bu 10 yıl önce, 15 yıl önce elimizde olmayan imkanlar şu anda var. Çünkü şunu söylüyorlar, bu aşı bu kadar hızlı geliştirilemezdi. Niçin? Halbuki birkaç tane nedeni var. Biz bunu Türk Tabipleri Birliği olarak da anlatmıştık. En baştaki bilgi kirliliği buradan geliyor. SARS ve MERS döneminde yapılmış olan çalışmaların temelinde yürüdü ve son 10 yıl içinde devasa gelişimler oldu tüm teknolojik alanlarda ve bunun getirdiği bir hız var. Gerek bilgisayarda, istatistik yöntemlerde, gerekse modelleme ve faz çalışmalarında. Bunun dışında başka örneğin çip takılmasından tutun 5G'ye kadar değişik komplo teorileri, artık onları ciddiye alıp yanıt vermeye bile gerek görmüyoruz. Messenger RNA, yani mesajcı RNA'lar nükleus içerisine girip DNA'mıza entegre olan bir yapı değildir. Retrovirüslerde bu söz konusudur. Retrovirüsler DNA'mıza entegre olarak oradan üretim yaparlar ki bu virüs öyle bir virüs değil. Hani virolojiyi de bilmedikleri için, RNA teknolojilerini de bilmediği için böyle bir hata yapıyorlar. Gebe kadınların da aşı olmasına herhangi bir sakınca olmadı. Bu konuda yapılmış çalışmalar var. Bir yan etki olmadığını gösteriyor. Kaldı ki gebelik aynı zamanda bir risk faktörüdür. Gerek alınan fazla kilolar nedeniyle gerekse solunum üzerine baskılar nedeniyle Covid ayrı bir yük getirecek ki birçok gebe kadın bu nedenle yaşamını kaybetti biliyorsunuz. O yaşamları kurtarabilmek için aşı olmalarında yarar vardır. 12 yaşın üzerinde biliyorsunuz çalışmalar yayınlandı. Tüm faz 3 çalışmalarıyla da ilgili bilgiler artık elimizde var.
Çoğu aşı grubu için var. Ve bu yayınlara bakıldığında eğitimle ilgili olan yaş grubu eğitimde açılmış olduğu için 12 yaşın üzerinde aşı yapılmasını bizler Türk Tabipleri Birliği olarak tavsiye ediyoruz. Çünkü okullarımızın açık kalması lazım, eğitim eşitsizliğinin doğmaması lazım. Ki bu hem velileri hem öğretmenleri ve okulun tüm çalışanlarını yakından ilgilendiriyor. Yine Almanya'da yapılan son çalışmalar yayınlanmak üzere 5-12 yaş arasını yayınlayacaklar. Daha sonra bunun 5-12 yaş arasında da uygulanabilirliği gösterilecek. Yine 1-5 yaş aralığı içinde ayrı bir çalışma grubu var. O gruplarda yayınlandıkça ve yan etkilerin olmadığı görüldükçe bunlar kullanım onayı alarak devam edecekler. Yine aşı karşıtlarının biliyorsunuz bu aşıların ruhsatlı olmadığı ile ilgili bir takım yanlış bilgi aktarımları da var. Halbuki gerek EMA'da gerekse FDA'de bazı aşılar artık ruhsatlarını aldı. Çünkü verilerini bu 1,5 yıl içinde tamamladılar. Türkiye en başarısız ülke değil, en başarılı ülke de değil. Tıpkı ekonomideki sırası gibi, OECD'nin 17. 18. ülkesi olması gibi başarılı bir model çizemiyor. Bunun nedeni de Türkiye'de sağlıkta dönüşüm programıdır. Neoliberal, kapitalist sistem hastalık olmasını tercih ediyor. İnsanları hastalıktan korumak yerine ondan hasta olup hastanelere başvurup bunlardan daha çok para kazanmanın getirdiği bir şey var, düşünce var kapitalist sistemde. Sağlık Bakanlığı'na da bu düşünce hakim olmuş durumda. Özellikle dikkat ederseniz bu çalışmaların başından sonuna kadar maskeden, PCR'dan günümüzde aşıya kadar olan tüm süreçte çok yanlış bir sağlık politikası yönlendirmesi oldu. Aynı zamanda bütçeyi yanlış kullandılar. Çünkü tek bir PCR'a mahkum edildi Türkiye, tek bir aşıya ilk önce mahkum edildi. Sonra aşı çeşitliliği ikiye çıktı ve halen şu anda elimizde 400 bin kadar bir doz var. Fakat ikinci 400 bin gelmediği için Sputnik V aşısı örneğin kullanıma sokulamadı. Bunların hepsi plansız, programsız sağlık politikaları nedeniyle oldu. Kaldı ki Türkiye'de 25-30 bin arasında vakalar seyrediyor şu anda. Her gün 250 canımızı, 300 canımızı kaybediyoruz. O ölüm oranları da bu şekilde yüksek. Kaldı ki yine çok acıdır. TÜİK Ağustos ayında ölüm verilerini yayınlayamadı Türkiye'de. Çünkü ölüm rakamları bir türlü istedikleri rakamda ifade edilemiyor. Çünkü geçtiğimiz yıllara göre ölüm oranı 3 kat artmış durumda. Bunu izah edemedikleri ve Covid'e bağlı ölüm nedenlerini de gizlemiş oldukları için istatistiklerin üstünü örterek, şeffaf veri paylaşmayarak bir sağlık politikası yönetiyorlar. Türkiye'nin en başından bu yana sağlık politikalarında bir Diğer bileşenlerle bu konular görüşülmemiştir. Yani Sağlık Meslek Örgütleri, Diş Hekimleri Birliği, Türk Tabipleri Birliği, Türk Eczacıları Birliği, Hemşireler Derneği ve sendikalar, sağlıkla ilgili sendikalar aynı masada oturarak bu işler daha kolay çözümlenebilirdi. Bir taraftan da veri gizlenmiştir kamuoyundan. Hem ölümlerle hem rakamlarla ilgili değişik ekonomik kaygılar ya da iç güvenlik kaygıları ya da işte bir takım ekonomi, turizm kaygılarıyla rakamların üzerine örttüler. Bunu da Türkiye tabii ölümlerle ve hastalıkla bedelini ödedi.